Görünmediğini hisseden biri bunu nasıl aşar diye sordum kendime kitabı okuduğumda. Nasıl aşar sahiden?
Herkese göre değişir sanıyorum bunun cevabı. Bir kere neden görünme ihtiyacı hissettiğini çok iyi görmeli diye düşünüyorum. Herkesten önce kendisi kendisini görmeli diye düşünüyorum. Çok yakın bir zamanda bir meditasyon sonrasında benim sabah sayfalarına dökülen cümlelerden bir tanesi şuydu. Görünmek isteyen ne acaba? Hangi kaynak? Neresi görünmek istiyor? Acaba görünür olmayı yanlış anlıyor olabilir misin diye bir soru doğmuştu içimden. Dolayısıyla acaba bir kimlik oluşturarak mı görünmek istiyoruz? Burası doğru yol mu? Yoksa bütün kimliklerimizden sıyrılarak içeride zaten var olan o ışıltıyı, parlaklığı, pırıltıyı, o zihnin pırıl pırıl halinin görünmesine mi, onu görmeye mi çalışıyoruz? Acaba yolumuz hangisi olmalı? Belki bu soru buralara doğru düşünmeye